Hadi gelin Trabzon gündeminde bu hafta neler öne çıkıyor hızlıca bir bakalım. Trabzonspor'un o son dakika transferlerinden tutun da şehrin en önemli ticaret kapısı olan limanın geleceğine, tabi bir de yaklaşan Ramazan'ın cebimize etkilerine kadar bilmeniz gereken her şey burada. Birincisi Trabzonspor'da transferin son günleri biliyorsunuz biraz sancılı geçti ama sonunda Kazem Olay G. Konyaspor'a gitmeyi kabul etti ve bu takasla tecrübeli golcü Umut Nayır kadroya katıldı. Bu hamleyle yabancı kontenjanı da rahatladı, yani takımın eli güçlendi diyebiliriz. Gelecek için durum bu ama bugün de çok önemli. Cumartesi günü kritik bir Samsunspor deplasmanı var. Takım zirve yarışından kopmamak için sahada olacak ama sakatlı olan Zubkov bu maçta yok. İkinci olarak şehrin ekonomisine bakalım. Ulaştırma Bakanlığı'nın raporuna göre Trabzon Limanı, Karadeniz'deki en büyük rakibi Samsun'un bayağı bir gerisinde kalmış. Peki neden? Aslında sebep çok net. Demiryolu bağlantısının olmaması. Bu durum limanın potansiyelini ciddi anlamda kısıtlıyor. Ekonomideki diğer bir konu da malum Ramazan yaklaşıyor ve pide fiyatlarına zam geldi. Artık pidenin kilogram fiyatı 100 ile 120 lira arasında. Mesela 50 gramlık sade bir pide alırsanız 50 lira ödeyeceksiniz. Kısacası Trabzon'da bu hafta gözler bir yanda sahada, diğer yanda da cüzdanlarda olacak.